Merhaba canım kıymetli kristallerim, her biriniz hoş geldiniz. Ben Esra Büyükpakyüzlü. Bugünkü açılımımızda soracağımız soru bana geri dönecek mi? Birçoğunuz biliyorum dönsün istiyorsunuz. Tabii ki de en hayırlı şekilde dönmesine niyet ederek kartlarımı sizler için karıştıracağım. Bakalım size geri dönecek mi? Ne yapmaya çalışıyor? Adım atacak mı? Artık bakalım göreceğiz hep birlikte neler oluyor, neler dönüyor, neler istiyor. Her birini birlikte değerlendiriyor olacağız kıymetli kristallerim. Ve dönerse eğer, karşımda olsa, karşıma çıksa bana ne söyler? Bununla ilgili de kartlar alacağız. Ama öncelikle bir bakalım. Bana geri dönecek mi? Bana bir hamlesi olacak mı? Duyguları onun, aslında duyguları onun ne yönde? İlişkimiz ne boyutta ilerliyor? Hepiniz niyetlerinizi alın. Bu arada ben kartlarımı seçerken tarot destesine hakim olanlarınız varsa aranızda şöyle bir şey yapabilirsiniz. En azından açılıma dahil olmak için. Eğer şu kart gelirse işte beni gerçekten seviyor. İşte şu kart gelirse beni özledi ya da işte geri dönecek biliyorum gibi. Yani bir kodlama yapmanızı istiyorum kıymetli kristallerim kartlarımıza. Bakalım şimdi neler olacak, ne gibi gelişmeler mümkün, her birini değerlendireceğiz birlikte. Ve şimdi başlıyorum açılıma. Kılıçası kartı da deste altındaymış. Onun da enerjisini alalım. Belli ki aslında aranızdaki engelleri ve zorlukları aşabilmeniz adına bir fırsat verilecek size ya da bir şans ya da birbirinize böyle bir şans verebilirsiniz de diyor olabilir. Bir barışma kartı olabileceğine inanıyorum ben ama bazen kılıçası kartı birbirinize olan kızgınlığınızın da çok büyük olabileceğini veriyor ya da arzunuzun veya duygularınızın da çok yoğun olabileceğini gösterebiliyor. Onu açılımda birlikte değerlendirerek göreceğiz şimdi. Ve bakalım karşınızda olsa geldiğinde ne söylemek ister? Deste altı hepimize gelsin. Seni unutmadım, unutamıyorum diyor. Yani zaten öyle kolay olmuyor unutmalar. Sanıyorsunuz ki mesela unuttu beni, gitti, gelmeyecek, her şey bitti, son buldu. Hayır, böyle olmuyor. Çoğunlukla bir yüzleşme oluyor ilişkilerde. Bakalım sizin ilişkinizde de böyle bir yüzleşme olacak mıymış? Baktığımda aslında kılıç altılı kartı gerçekten onun sizi terk ettiğini ve onun sizden uzaklaşmış olduğunu düşünüyorsunuz. Fakat bu kartın özünde aslında anlatılmaya çalışan şudur.
Burada artık kaybettiğini düşünerek gitmiş biri var. Yani ben kaybettim, ben yenik düştüm ve ben istemeden de olsa gidiyorum enerjisi var. Fakat diğer taraftan da yeniden bir başlama arzusu da var. Çünkü onun size olan duygularını sorduğumda, sizinle alakalı düşüncelerini sorduğumda parası kartı dedi ki yeniden başlamak istiyorum. Evet gittim ama ben aslında yeniden bir şans istiyorum. Tekrardan başlamak istiyorum. Bana bir şans ver, bana tüm kapılarını aç dedi ya da demek istiyor. Tabii ki sonuca daha varmadık ama bakacağız orada da. Sadece size somut adımlar atma noktasında belki de tam olarak gelmesini istediğiniz biçimde gelebilme noktasında onun korktuğu şeyler var, tedirgin olduğu şeyler var. Onu engelleyen korkuları var görünüyor şu anda ve dolayısıyla her ne kadar şu anda bir hamle yapamıyor gibi olsa da en nihayetinde ay kartı geldiğinde hayır yanılıyorum ben deyip size doğru bir yolculuğa yeniden çıkacak olduğunu düşündürüyor bana kartımız. Bakalım yanındaki ne diyor? Evet. Yanındaki kart kesinlikle ay kartıyla desteklediğimde diyor ki kartlar, ya evet belki korkularım var, gelme noktasında tedirginliğim var fakat ben şu anda elimden geleni yaptım ya da yapacağım ve en doğru anda, en doğru şekilde sana adım atacağım diyor. Sana geleceğim, hamle yapacağım diyor. Senden bana bir dönüş olmazsa ben yapacağım diyor. Ben başaracağım, ben geleceğim diyor aslında ve aktif olarak hem böyle yollarınızı gözlemliyor hem de bir taraftan da muhakkak bu gibi kişiler hamle yapıyorlar, bilginiz olsun. Bir hamle var ama bu hamle ne boyutta olacak, buna bakalım. Peki şu anda ilişkide ne isteniliyor? Değnek Prensi kartı ilişkide aslında yeni bir sürecin başlanılması isteniliyor. Bu ilişkide yeni bir yolculuğa çıkalım isteniliyor. Bu mümkün olacak mı? Bunu da değerlendirelim. Kesinlikle mümkün olacak. İlişkide dengeler sağlanılacak görünüyor. Uzlaşmaya varacak görünüyorsunuz. Bir de öyle bir şey ki denge kartı Yay burcu, hemen tepesindeki değnek prensi de o yay enerjisinde.
Ve dolayısıyla burada gelen bu ateş grubu kartları, zaten son 3 kart ateş. Bu kartlar aslında bize diyor ki yeniden ilişki canlanabilir, birbirinize şans verebilirsiniz ve birbirinize doğru bir yolculuk yapabilirsiniz. Yayın en büyük özelliklerinden biridir yola çıkmak, yolculuk yapmak ve bu yolculuk ilişkiyi iyileştirme yönünde olacak bir yolculuk gibi görünüyor. Artık burada özellikle o tamamen denge kartıyla birçok duyguyu içinde yaşayarak aslında size ifade etmediklerini, edemediklerini de artık o duyguları dışına çıkartarak size gösterecek görünüyor. Yani sizinle bu yolda, aşk yolunda ilerleyecek ve uyumlu bir şekilde, dengeli bir şekilde size doğru yol alacak, gelecek görünüyor kendisi. Özellikle sorumuz bizim zaten bana geri dönecek miydi? Evet, bu arzusu, bu isteği var görünüyor. İyi niyetlerle bir gelişinde olduğunu söylemek istiyorum. Ve gördüğünüz gibi gelişi ile birlikte siz de çok büyük bir sevinç yaşayacaksınız burada. Duygularını size tamamı ile hissettirecek ve duygusal açıdan sizi doyuma ulaştıracak görünüyor. Yani artık bu neredeyse arzuladığınız, bu ilişkide arzuladığınız noktaya çok yaklaştığını, yani ikinizin yaklaştığını gösteriyor. Ve kupa dokuzlusu bu ilişkide kendinizi güvende hissedecek olduğunuzdan da bahsediyor. Peki sonuç kartı ne vaat ediyor bize? Hadi geldi, döndü, bunlar olabilir. Peki sonuç kartı ne söylüyor? <laughs> Sonuç kartı da diyor ki bize Kılıç Şövalyesi. Şimdi bu kişi denge kartına doğru gidiyor gördüğünüz gibi. Dolayısıyla aslında sanki burada her şeyi yakıp yıkıp yok edecekmiş gibi bir edada gelse de hayır. Aranızdaki sorunları çözme niyetiyle geleceğinden bahsediyor. Tamamen o kılıç şövalyesi dengede davranacak. Duygularını çok güzel ifade edecek. Asla öfke veya hırçınlıkla bu duygular ifade edilmeyecek. O geçmişte yaşadığınız sorunları çözmek üzerine dört nala size geliyor. Bakın, başlangıç kartımız bir gidişti, gidiyordu ve zaten mevcut durumda buydu zaten. Fakat sonuç kartı yine aynı aileden ama dönüyor.
Bakın bu gidiyordu kendi yolunda ama bu size geri dönüyor. Dolayısıyla burada gerçekten de seni unutmadım, unutamıyorumu çok destekledi burası ve deste altı kılıçasıydı. Yeniden sizden bir şans isteyecek ve bu şansı istemesiyle birlikte zannediyorum barışacaksınız. Siz de eğer onunla birlikte olmak istiyorsanız ve ben inanıyorum ki istiyorsunuz, bir barışma kartının geldiğini söylemek istiyorum. Evet kıymetli kristallerim, o size geri dönecek. Ve döndüğünde neler söyleyebilirmiş bunlara bakalım. Bu arada kıymetli kristallerim, çakra bilekliğimizle ilgili en sona bir video bırakacağım. Onu mutlaka izleyin. Kendinize bir iyilik yapın ve bir kere de kendinizi onurlandırın. Kendinize hediye alın. İzin verin kendinize bu mutluluğu yaşamayı ve hayatınız dönüşmeye başlasın inşallah. Bir de son bir şey daha söyleyeceğim. <laughs> Hemen canlarım benim. Biliyorsunuz ki abone olmanız çok kıymetli bizim için. Çok büyük emekler veriyoruz Denizciğimle birlikte sizler adına. Ve şifa zincirlerimiz var. Bilen bilir. Her abone olan bu zincire gönüllü olmuş oluyor. Katıldığını aslında enerji boyutunda bize bildirmiş oluyor ve biz abonelerimize niyetle sürekli çalışmalar yapıyoruz Denizciğimle birlikte. O yüzden abone olmanız önemli. Kartlarımızı da abonelerimiz için seçiyoruz artık. Bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek dedi kıymetli partneriniz. Benim hayalim sensin diyor. Gerçekten de onun hayallerinde siz varsınız. Burada da gördük onu değnek üçlü kartında da adeta sizinle alakalı, ikinizle ilgili geleceğe dair hayaller kurduğunu da gösteriyor. Keza değnek üçlüden önce ay kartı da bu hayal ve arzuları, derin duyguları bize ifade etmişti. Somut adımlar gelecek bu arada, aklınızda olsun, bunu sakın unutmayın. Seni bekleyeceğim. Ben gelemesem de seni bekleyeceğim dedi. Yani şu anda belki gelemiyor olduğunu gösterse de zaten orada ay kartı değnek üçlüsü birleşiminde bir durma vardı. En doğru anda gelecekti. Beklesin bakalım, bizi beklesin. Biz zaten herhangi bir adım atalım demiyorum. Siz erkek olsanız da adım atmayın. Kadın olsanız da burada cinsiyet ayrımı yapmıyorum. Kolektifim adım atmasın. Çünkü ben onun duygularına baktığımda geri dönecek mi diye sordum. Onun bir dönüşü olması gerekiyor. Yoksa asla hani aşkla ilgili kimin adım attığı değil.
Doğru adımı atması gereken kişi kim ise onu yönlendiriyoruz. Bazen erkekler atmalı, bazen kadınlar. Bu nedenle benim kıymetli kristallerim, adım atmıyorsunuz. Bekleme enerjisinde oluyorsunuz ama akışta olarak bekliyorsunuz. Takıntılı bir şekilde onu beklemiyorsunuz. Sizi çok seviyorum. En sona da bir tane ritüel, güzel bir video bırakıyorum. Onunla kavuşmak isteyenler özellikle o videodakileri de gerçekleştirebilirler. Çok kıymetli bir çalışmadır. Aşkla kalın, hoşça kalın.